Fiyatı değişmiş, ne yapmış? Burada fiyat değişmez. Yazıldığı fiyat neyse odur. Benim tuttuğum defterlerin hepsini saklıyorum ben. sekizinci ayın yirmisi iki bin on dört. Ne almışım, ne vermişim, ben bunu da arşivliyorum. Yani burada mesela kime ne vermişim, kimden ne almışım, harcamam ne, ben bunu da arşivliyorum yani. Defterlerimin hiçbirini kesinlikle atmıyorum yani. Burayı köküyle olmasa da işletmesini devraldım. Borcuyla harcıyla devraldım. O gündür bugündür de bu işletmeye artısıyla eksisiyle devam ettirmeye çalışıyorum. Bu defterleri normalde geldiğimde almış olduğum dönemde sadece iki taneydi. Onları kullandım. Dönemi bitti fakat ben kaldırıp atmadım. Herhangi bir içinde hesabım bulunmasa da arşiv olarak sakladım. O günün tarihinde hangi ürünü neye almışım, neye satmışım. Onlar açık açık net belli olduğu için yani kendi arşivimde bulundurmayı tercih ettim. E, tercih nedenim de hesap hareketlerini kontrol etmek için bilgisayarda yazılar silinebilir, şu silinebilir ama defter kalıcı olduğu için yazı esastır. O yüzden de e, yazılı olarak kalmasını tercih ettim. iki bin on dörtte de almış olduğum dönemden bugüne bazı kişilerde bu değişti, peşine döndü. Bazı kişiler de eski geleneğine aynen devam etmeye devam ediyor. Biz herhangi bir karşılaştırma yapmayız. Kendi defterini tutmak isteyenlere küçük defter veririz. Yok ben defteri kaybediyorum, onunla uğraşamam deyip bizim defterimize yazdıran insanlarımız da var. Bu şekilde de bu devam edip gidiyor böyle.